Arkadaşlar merhabalar. Bugün 28 Ocak 2022 Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Şu kitaptan bir şey göstereceğim size. Dikkatimi çekti. M16'nın kitabı. Şöyle kalın bir kitap. 1909 ile 1949 arasındaki dönemi anlatıyor. Şimdi bir fotoğraf dikkatimi çekti burada. Birçok şey dikkatimizi çekti. Sadece orayı paylaşacağım şu anda. Zamanı geldiği zaman. Şöyle. Arkadaşlar 70'li yılların ortalarına doğru bir dizi vardı. Yine bir İngiliz dizisi vardı. Müziğiyle falan böyle çok etkileyici. İşte bir Amerikalı vardı, Tony Curtis. Kaygısızlar diye Türkçe'ye çevirmişti. Persuaders, İkna Ediciler orijinali. İşte Tony Curtis oynuyordu. Macar Yahudisi. Ondan sonra İngiliz'i de şey oynuyordu. Rogermoore oynuyordu. Bayağı etkileyici bir filmdi. Roger Moore'un ismi, filmdeki ismi Brett Lord Sinclair'di. Sinclair'e dikkat çekiyorum. Sinclair'di. Şöyle bakalım. Müziğini koyamıyoruz çünkü telife girebilir. Tamam mı? Brett Lord Sinclair'di. Biz de şey sandık yani böyle tesadüfen bir isim falan sandık. Şimdi bu kitabı alınca, görünce abi Sinclair 1923-1939 arasında M16'nın o dönemki SIS, Secret Intelligence Service, gizli işte gizli servis anlamında SIS'in yani başkanıymış. Soyadı Sinclair. Sinclair. Ön ismi de Hook. Hook Grant gibi. Hook. Şöyle. Tamam, bir bakın önce şeye. The Persuaders'a. Şu Roger Moore'un oynadığı rol. Roger Moore'un oynadığı rol. Ve bir saniye. Evet. Kitabı alalım. Aldık. Şöyle bir kitap. Suat Bey tavsiye etti bunu. Yer yer bakalım, paylaşacağız. Veya o paylaşacak. Hemen açıyorum.
Yani şey gibi değil, Rogermoore gibi benzemiyor ama Roger Moore'a benzemiyor ama şu abi arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Şöyle mi göstereyim? Şöyle mi göstereyim? Şurada evet Ali Şen'e benziyor ya. Yani Türk filmlerinde hiç demezsin buna abi. Casus diyebilir misin buna? Hugh Sinclair diye yazıyor altında. Şurada yazıyor pardon. Şurada yazıyor. Sir hem de Sir. Sir tabii. Hizmetlerinden dolayı. Sir Hugh Sinclair, Chief of SIS 1923 ve Kasım ayı 1939. İşi bitiyor. Mesela bu adam kim bilir Türkiye'de neler karıştırdı. TC'nin kurulmasına neler, ne gibi etkileri oldu. Ne adamlar öldürdü, ne yaptı, ne etti. Ama adamlar onu getiriyor bize bir diziyle öyle bir sunuyor ki, öyle bir sunuyor ki adamı kahraman gibi görmeye başlıyorsunuz. Bu Sinclair'i, Sinclair soyadını devam ettiriyor bakın. Vefaya devam ettiriyor. Sinclair soyadını şey olarak görüyorsunuz abi. Şöyle. Evet arkadaşlar, şu böyle göstereyim bari. Kitaptan biraz zor gösteriyoruz. Resmi burada. Yani öyle hiç Ali Şen'e falan benziyor. Veya mahalle muhtarına benziyor yani. Hugh Sinclair işte Kaygısızlar'da yani Persuaders dizisinde Sinclair soyadlı kişinin aslında gerçek hayatta M16'nın SIS'in başında olduğu şey olmuş oluyor, belirtilmiş oluyor. Yani devam ettirmiş oluyorlar, vefayı devam ettirmiş oluyorlar ve bunu bize kahraman olarak sunuyorlar müziğiyle vesairesiyle. Evet. Evet arkadaşlar, bugün 28 Ocak 2022 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Bu kitaptan dikkatimi çeken bir fotoğrafı paylaştım sizle. Sir Hugh Sinclair bize Kaygısızlar gibi bir dizi gibi sunuldu, kahraman gibi sunuldu. Aslında 1923-1939 arasında haliyle Türkiye'de de görev yapmış. Türkiye'de sorumluluğu içerisinde TC kurulurken kim bilir ne haltlar karıştırdı bilmiyoruz tabii. Ama biz bir süre sonra, aradan seneler sonra Sinclair soyadı bize kahraman olarak sunuldu. Bunu belirteyim dedim. Peki, devam edeceğiz inşallah.